Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz. Şimdiki sorumuzda ABCD ve AKM ile eş karelerdir diyor. O zaman birer kenarların uzunlukları kaçar birim? 4'er birim. O zaman burası da 4 ise buraya 1 kaldı. Burası da 4. Burası da 4. Burası da 4 diye ilerledi. Peki bakalım. Benden istediği şey tanjant alfa. Mesela benim aklıma şöyle bir şey geldi. Hocam şunu şuradan birleştirsek o zaman bu arkadaşın hipotenüsü kaç birim olur? 5 birim olur. Doğru mu? O zaman burası da kaç birim olur? 3 birim olur. Yani baktığınızda bakın bu üçgenle bu üçgen, yani şu üçgenle şu üçgen ne oldu? Eş oldular. O zaman ben şöyle bir şey diyebilirim. Aynı kenar uzunlukları var. Mesela 3 3 diye. O zaman mesela burası beta ise ya da teta ise burası teta'dır. O zaman ne yaptı? Alfa artı 2 teta eşittir 90 yaptı. Bizden alfa istiyor. O zaman ne yapalım? Alfa eşittir 90 eksi 2 teta'dır. O zaman her iki tarafın kotanjantını alalım. O zaman kotanjant 90 eksi 2 teta, yani sağ taraf ne yaptı? Tanjant 2 teta yaptı. Bu da neye eşit? Kotanjant alfa eşit. Kotanjant alfayı bilen adam tanjant alfaya da geçer. Yani burada sağ tarafta 90'ı kullandığımız için fonksiyon isim değiştireceği için her iki tarafın tanjantını alsaydım hata yapardım. Tanjant 2 teta ne demekti? 2 tane tanjant teta bölü 1 eksi tan kare teta'dır. Bu da ne eşit? Kotanjant alfa eşit. Tanjant teta ne güzel kardeşim? 3 bölü 4 mü? O zaman ne diyoruz? 2 tane 3 bölü 4 bölü 1 eksi 9 bölü 16. Üst taraf ne yaptı? 3 bölü 2 yaptı. Alt taraf 7 bölü 16 yaptı. O zaman 3 bölü 2 çarpı 16 bölü 7. Sadeleştirdim güzel kardeşim. 8 ne yaptı? 24 bölü 7 yaptı. Ben ne buldum? Kotanjant alfayı buldum ama bana ne soruyordu? Tanjant alfa. O zaman buradan tanjant alfa ne gelir güzel kardeşim? 7 bölü 24 gelir diyebiliriz. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Adana geldi. Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Şimdiki sorumuzda bir tane birim çember vermiş ve bu birim çembere dıştan teğet olan bir tane KLMN karesi vermiş. Peki bakalım, KLMN kare, şuradaki beyaz olan da kare. Mavi renk ile boyalı bölgenin alanının, yani tamam, mavi bölü sarı neymiş? 1 bölü 8 miymiş? Peki bakalım.
Buna göre tanjant 2PBO nedir diye sormuş. Şimdi mesela burası A birim olsa burası 1 birim, birim çember olduğuna göre o zaman mavi bölgenin alanı A bölü 2 yapar. 1 çarpı A bölü 2. Şimdi burası A ise burası da A. Burası ne yaptı? 1 yaptı. Burası ne yaptı? 1 yaptı. O zaman 1 eksi A karede sarı bölgenin alanı yapacak. Bunları da 1 bölü 8 olarak söyleyeceğiz oranını. İçler dışlar yaptım. 1 eksi A kare ne yaptı? 4A yaptı. Hepsini sağ tarafa attım. A kare artı 4A eksi 1 eşittir 0 yapar. Doğru mu? Peki bu vatandaş benden ne istemiş? Şimdi bu beklesin. Burada A'nın çirkinliğiyle uğraşmayacağım. Şimdi tanjant 2PBO'yu yani tanjant 2 tanjant PBO ne bir kere? PB buraya alfa dersem mesela tanjant alfa ne gelecek? Onu başka renk yapayım isterseniz. Şuraya alfa dersem iyi ki mavi yaptım mavinin üstüne. Çok iyi anladınız. Şimdi şurası siyahsa tanjant alfa ne yapar? A yapar. Benden ne istiyor? Tanjant 2 alfa istiyor. O zaman nasıldı? 2 tane tanjant alfa bölü 1 eksi tan kare alfa. Şimdi 2 tane alfa 2a bölü 1 eksi a kare yapar. Bak. Şimdi şuraya bak. A kare eksi 1 eşittir eksi 4a. Eksi ile çarp 1 eksi a kare ne yapar? 4a yapar. O zaman 1 eksi a kare ne geldi? 4a mı geldi? O zaman ne oldu? 2a bölü 4a'dan sorumuzun cevabı ne gelir arkadaşlar? 1 bölü 2 gelir diyebiliriz. Sakın yarı yolda burada bulamadım diye bırakmayın. Acaba size ne soruyor onu da kontrol edin. Belki soru o şekilde ilintilendirilmiş olabilir. Çok da tatlı bir soruydu. Bilginiz olsun. Doğru cevabımız Edirne'ymiş arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Soner hocanız. Şimdiki sorumuzda ABCD birim kareymiş. Yani birim karesi bir kenarı bir birimdir. Değil mi? Peki bakalım. Şimdi o birim kare demiş ama o birim karenin birim karesiyle ilgilenmeyelim. Şöyle yapalım. Mesela 2DK 3KC ya. Buraya 3, buraya 2 yazalım. O zaman DK 3 olsun. Burası 2 olsun. O zaman burası ne yaptı? 5 yaptı. Şekilde verilen karesel bölge şeklindeki karton AK boyunca. O zaman biz şuradan bir AK diye bir katlama yapalım. Olur mu? AK diye bir katlama yapalım. Şuradan. Şundan. O zaman ben bunu katladığımda ne oldu? Bir siyahlık geldi. Nasıl siyahlık geldi? Şöyle bir şey. Bir de şöyle bir şey olacak galiba. Şöyle katladım. Şimdi burası da 3, burası da 5 yaptı. Peki şekildeki görüntü elde ediliyor. Tanjant BAD üssü. BAD üssü. Şuradaki açı. Yani aslında şu açı. Bu açının tanjantını istiyor. O zaman mesela buraya beta, buraya beta dersen burası alfa. Alfa artı 2 beta ne yaptı güzel kardeşim? 90 mı yaptı? Aynen. Peki ben buradan tanjant Beta'nın 3 bölü 5 olduğunu biliyor muyum? Aynen. O zaman şöyle yapalım. Bunu bu tarafa atalım. 90 eksi 2 beta neye eşitleyelim? Alfa eşitleyelim. Ve gidelim. Benden tanjant BAD, tanjant alfa istiyor ya. Gidelim her iki tarafın kotanjantını alalım. Niye kotanjantını alıyorum? Çünkü şuradaki 90'ı kullanarak işlem yapacağım için burası bana neyi çevirecek? Tanjant 2 beta'ya çevirecek olayı. Tanjant 2 beta neymiş? Kotanjant alfaymış. Tamam. Tanjant 2 beta ne demekti? 2 tanjant beta bölü 1 eksi tan kare beta. Doğru mu? Evet, devam edelim. Bu da neye eşit olacak? Kotanjant alfaya mı? Aynen. O zaman 2 tane 3 bölü 5 bölü 1 eksi 9 bölü 25. Ne yaptı? 6 bölü 5 yaptı. Burası da 16 bölü 25 yaptı. O zaman 6 bölü 5 çarpı 25 bölü 16. Bu bunu götürür 5. Sadeleştirirse bu 3'e 8. O zaman ne yaptı? 15 bölü 8 yapar sorumuzun cevabı. Yalnız biz ne bulduk? Kotanjantı bulduk. Ne soruyor? Tanjant. O zaman cevabımız ne gelecek arkadaşlar? 8 bölü 15 gelecek diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Denizli'ymiş. Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz. Şimdiki sorumuzda bize diyor ki aşağıda verilen dik koordinat düzleminde O merkezi birim çember verilmiştir. ABCD ve DEFG birer kare, AOD açısı yani alfa 45'ten küçük diyor. Yani sen burayı birleştirirsen diyor bu alfa açısı 45'ten küçük olacak. Yani bu eşitsizlik sorularında ben mesela şöyle yorum yapıyorum. Alfa 45 olsaydı o zaman ne olurdu? AO ile AD birbirine eşit olurdu. Şimdi normalde bu birim çember birim çember olduğuna göre burası bir birim. O zaman burası kosinüs alfa. AD kenarı da ne yaptı? Sinüs alfa yaptı. Şimdi kosinüsü yukarı taşıdım. O zaman burası da kosinüstür. Bu bir kareydi değil mi? DFG. O zaman pembiş bölgenin alanı kos kare alfadır. Şu gri bölgenin alanı da sin kare alfadır. Eğer ki alfanız 45'ten küçükse bu ne demektir? Kosinüs sinüsten daha büyüktür. Yani AO büyüktür AD'dir. O zaman biz ne yorum yapacağız? Kos kare x, kos kare alfa, diğeri de sin kare alfa diye alanları söyleyeceğiz. Gri renkli bölgenin alanlarından farkı o zaman çıkardık. Alfa türünden işte bunun karşılığını soruyor bana. Evet, burası nedir arkadaşlar? Kosinüs 2 alfadır. Değil mi? O zaman doğru cevabımız ne gelir? Bursa gelir diyebiliriz.
Dik koordinat düzleminde modellenmiş 3 eşit kollu ve açılı bir pervane görselinin 3 farklı durumu aşağıda verilmiştir. Şimdi bu pervanenin A noktası, bakın burada ne diyor? Bir tam turu tamamlamadan T saniye, yani bir tam tur dönmeyecek. T saniye sonra şekil 2'deki konumuna geliyor. Yani buraya geliyor. 2T saniye sonra da şekil 3'teki, yani başlangıçtan itibaren 2T süre sonra. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bir birim çember gibi bir şey çizelim. Ama birim çember olmayacak o. Şimdi şöyle yapalım. Şurası alfa olsun. Sonra bir alfa daha gelecek. Çünkü cümle şuradan başlıyor. A noktası bir tam tur tamamlamadan T saniye sonra konumuna, 2T saniye sonra şekil 3'teki konumuna geliyor. Demek ki geçen süre T, bir daha T, üstüne bir T daha geçiyor. O zaman burası kaça kaçmış? 2'ye 1 noktasıymış. Doğru mu? O zaman ben buradan bir buraya 2, buraya 1 diye konumlandırırsam, burası 2, burası 1 olursa o zaman bu kök 5 yapacak. O zaman bu pervanenin birim olarak kök 5'tir burası. Şimdi benim elimde de ne oluştu? Tanjant alfa adına 1 bölü 2 oluştu. Peki şuradan biz işlem yapsak, tanjant 2 alfaya geçsek, tanjant 2 alfa 2 tan alfa bölü 1 eksi tan kare alfa olsa formülde, o zaman 2 çarpı 1 bölü 2 bölü 1 eksi 1 bölü 4. Üst taraf 1 yaptı. Alt tarafta 3 bölü 4 yaptı. Takla atarsa ne yapar? 4 bölü 3 yapar. Tanjant 2 alfanın karşılığı. Şimdi şöyle üçgeni çizdik. Burası 2 alfa, burası 4K, burası 3K oldu. Değil mi? O zaman burası 5K'dır. Ve aynı zamanda oranın da gerçekte uzunluğu ne kadardır? Kök 5'tir. O zaman bizim 5K'mız kök 5 ise K dediğimiz şey ne yaptı arkadaşlar? 1 bölü kök 5 yaptı. O zaman şurası 3 bölü kök 5'tir. Şurası da 4 bölü kök 5'tir. Peki C noktasının koordinatları çarpımı istiyor. Yani biz en son burasıydı bizim C noktamız. Değil mi? O zaman koordinatları çarpımı ne olacaktır arkadaşlar? 3 bölü kök 5'e 4 bölü kök 5 çarpımları ne yapar arkadaşlar? 12 bölü 5 yapar diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorumuzda bize diyor ki dik koordinat düzleminde birim çember verdim diyor. Üzerinde K ve P noktalarını işaretledim diyor. Ben de şuradan aşağı dikme atarsam, şimdi o zaman kenar uzunlukları M'ye 2M olacak değil mi? Koordinat düzleminde M'e 2M noktası birinci bölgede olduğuna göre burası M, burası 2M'dir. Şimdi aynı mantıkla ben buradan da bir dikme attığımda, değil mi arkadaşlar? Bu dik, bu da dik. Peki burada bizim sol tarafta kenar uzunluklarımız ne olacak? Kenar uzunluğundan bahsediyorum. Burası M, burası 2M olacak. O zaman bakın şu açıyla şu açı aynı oldu. Çünkü hani karşı bölü komşusu, karşı bölü komşusu aynı. Biz mesela oralara ne diyelim arkadaşlar? Alfa diyelim. Mesela bu alfa, bu alfa olsun. Bana ne diyor? Kop kop. Kop açısının nesini soruyor?
Sinüsünü soruyor. Şimdi bak kop açısının sinüsünü soruyor. 180 eksiden yürürüm. Mesela burası beta, burası beta desem. Olmaz mı? Bana ne soruyor? Sinüs 2 beta'yı soruyor diyebilir miyim? Peki bu beta ise şu şekilde bakın burada bir tane z var. İç ters açı. O zaman bu beta ise bu da betadır. O zaman m'e 2m ise hipotenüsü nedir onun? Kök 5m midir arkadaşlar? Aynen. O zaman biz buradan sinüs beta'nın ne olduğunu söyleyebiliriz. Karşı bölü hipotenüsten m bölü kök 5m'dir. Yani ne geldi? 1 bölü kök 5 geldi. Aynı şekilde buradan kosinüs beta'nın da ne olduğunu söyleyebiliriz. 2m bölü kök 5m'den ne geldi arkadaşlar? 2 bölü kök 5 geldi. Peki bana ne soruyor? Sinüs 2 beta'yı. Sinüs 2 beta'nın yarım açı formülünde açılımı nasıldı? 2 tane sin beta çarpı cos beta'ydı. Şimdi sin beta ne güzel kardeşim? 1 bölü kök 5. Cos beta ne güzel kardeşim? 2 bölü kök 5. Çarptığında ne oldu? 4 bölü 5 oldu diyebiliriz sorumuzun cevabı için. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi. Merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorumuzda bize ne diyor? Bir beraber bakalım. ABCD ve EFKL birer kareymiş. AD, şimdi bunlar kare. AD kosinüsü, o zaman ben buraya kosinüs yazdım. Olur mu? Kosinüs x. Peki FK neymiş? Burası da sinüs x'miş. Şimdi x 0 ile 45 arasında. 0 ile 45 arasında söylemesinin sebebi ne? Şimdi şu buraya kadar burası atıyorum 45 derecenin olduğu yer. Şurası 45 olsa mesela şu bölgede arkadaşlar kosinüs sinüsten daha büyüktür. Anlatmak istediği o aslında. Gri ile boyalı bölgenin alanı, yani toplam alandan, yani ne yapacağız? Cos kare x'ten ne çıkartacağız? Sin kare x'i çıkartacağız. Yani bütün alandan beyazı çıkarttığınız zaman elinizde ne kalıyor? Gri bölgenin alanı kalıyor. Şimdi bunu neye böl diyor bana? EF çarpı, yani sinüs x çarpı AB'ye, yani kosinüs x'e. Şimdi burada aslında yarım açı yardımıyla ne yapabiliriz? Sonuca gidebiliriz. Mesela bunu 2 ile çarpıp bunu da 1 bölü 2 ile çarparsanız o zaman şurası bu arada ne oluşturur? Sinüs 2x oluşturur. O zaman alt taraf ne oldu? 1 bölü 2 sinüs 2x oldu. Peki üst taraf ne güzel kardeşim? Cos 2x'in açılımı değil mi? Evet. 1 bölü 2 yukarı gitti. 2 oldu. Buradan da cevabımız ne gelir? 2 tane kotanjant 2x gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Bursa geldi. Merhaba arkadaşlar, ben sonucunuz. Şimdiki sorumuzda bize diyor ki 0 ile 45 arasında bir x değeri varmış. Yani yine büyük ihtimal nereden vurmaya çalışacak? Şu bölgeden, yani kosinüsün sinüsten büyük olmasını kastedecek bize. Tamam. Şimdi 1 artı sin x ile 1 eksi sin x çarparsanız zaten burası bariz bariz nedir arkadaşlar? 2 kare farkıdır. Üst taraf o zaman ne geldi? 1 eksi sin kare x geldi.
Bölü alt taraf kotanjant x. Kotanjant cos bölü sin'di. O zaman biz bunu böyle yazalım. Cos bölü sinüs x. Devam ettiriyorum. Şurası bizim için ne oldu? Cos kare x oldu değil mi arkadaşlar? Çarpı bu da ters çevirip çarpılacak. Sinüs x bölü kosinüs x olacak. Daha sonra ne yapıyoruz? Orada bir sadeleştirme yapalım. O zaman bir tane cos'la bir tane cos gitsin. Ne oldu? Elimizde bizim sinüs x ile kosinüs x'in çarpımı oldu. Bu da kaç eşitmiş? 3 bölü 10'a. Şimdi sinüs x ile kosinüs x'in çarpımı 3 bölü 10. Ne yapsak ne yapsak? Mesela yarım açı bulsak oradan geri gelsek olur mu? Olur bence. Şimdi şuraya bir 2 koysak, bir de buraya 2 koysak, burası ne oldu? Sin 2x oldu. Peki sin 2x neymiş? 6 bölü 10'dan 3 bölü 5'miş. Peki sinüs 2x'in 3 bölü 5 olduğu durumda o zaman mesela ne diyebiliriz? Kosinüs 2x eşittir. Ne diyebiliriz? 4 bölü 5'tir deriz. Bak şimdi yavaş yavaş gıdım gıdım kotanjant x'e gitmek isteyeceğim. Şimdi kosinüs 2x mesela 2 tane kos kare x eksi 1'dir. O zaman 4 bölü 5 eşittir 2 tane kos kare x eksi 1. Biri bu tarafa attım 9 bölü 5. 2'ye böldüm. 9 bölü 10 eşittir. Ne yaptık? Kos kare x yaptı. O zaman buradan cos x ne gelecek? 3 bölü kök 10 gelecek. Cos x'in 3 bölü kök 10 olduğu yerde neyi soruyor bize? Kotanjant. O zaman kosinüs komşu bölü hipotenüsten buraya 3 yazayım. Buraya kök 10 yazayım. O zaman buraya da 1 kalsın. Kotanjant neydi güzel kardeşim? Komşu bölü karşıydı değil mi? O zaman kotanjant x buradan ne gelsin? 3 bölü 1'den 3 gelsin diyebiliriz. En son kısmın çözümün burada oldu. Doğru cevabımıza ne geldi arkadaşlar? Ceyhan geldi. Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir ikinci dereceden denklem vermiş. Bu denklemin kökleri sin ve kosmuş. Şimdi biz nasıl düşünebiliriz? Denklemin kökleri yazdığımız zaman sağlayabilir diye düşünebiliriz. Mesela ya da şöyle düşünebiliriz. Kökler toplamı sin alfa artı kos alfa deriz. Bu ikisinin toplamı da ne yaptı? N bölü 3 yaptı. Doğru mu? Peki aynı zamanda sinüs x ile kosinüs x'in çarpımı da bana kökler çarpımını verecek. O da ne gelecek? 1 bölü 3 gelecek. Peki bakalım. Şimdi neler yapabiliriz neler? Şimdi şunun parantez karesini alsak, sinüs x ile kosinüs x'in parantez karesini alsak. Neye eşittir bu? Sin kare x artı kos kare x artı 2 sinüs x kosinüs x.
Şimdi boşlukları dolduralım. Burası 1 artı 2 tane 1 bölü 3. Ne yaptı burası? 5 bölü 3. Parantez karesi 5 bölü 3 olan ifadenin kendisinin pozitif değerini soruyor. Yani ben ne diyeceğim? Kök 5 bölü kök 3 diyeceğim. Ya da eşlenikle çarpınca kök 15 bölü 3 olacak diyebiliriz. Peki vatandaş ne soruyor bana? M sayısını. Ben ne buldum? Kökler toplamını. Bakın aslında benim bulduğum sinüs x ile kosinüs x köklerdi. Kökler toplamını buldum. Kökler toplamı neydi? M bölü 3'tü. Bu da ne eşitmiş? Kök 15 bölü 3'e mi? O zaman 3'leri götürdüğünde M ne gelir arkadaşım? Kök 15 gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'mış.